MÜSİAD Kütahya Şube Başkanı Yılmaz Kırdar, 7 Haziran 2015 genel seçimleri ile ilgili yaptığı açıklamada milletin sözünü söylediğini ve alınan sonuçlara olgunlukla saygı göstermenin gerektiğine dikkat çekti. MÜSİAD Şube Başkanı Kırdar, sonuçlara saygı göstermek her vatandaşın ve siyasi partilerimizin en önemli görevidir. Türkiye ekonomisi artık siyasi dalgalanmalardan etkilenmeyecek kadar güçlüdür. Milletimizin tercihine saygı duyuyoruz. Bu tablodan çıkan sonucu değerlendirerek siyasi sorumluluk anlayışıyla kurulacak yeni hükümete giden yolda azami hassasiyet gösterilmesini temenni ediyoruz dedi. Seçim sonrasında sonuçlara gösterilen olgunluğun en büyük kazanım olduğunu söyleyen Kırdar, iş dünyası olarak ihtiyacımız olan huzur, güven ve pozitif istikrarın devamının sağlanması, kalkınma ve gelişme hamlelerinin devam etmesi en büyük arzumuzdur. Bugüne kadar sürdürülen gelişmenin ivme kaybetmemesi, toplumsal tabanı geniş bir uzlaşmayla meclis aritmetiğinden çıkacak hükümetin mevcut kazanımları reddetmeyen programını hazırlamasını ve icraatlarını hayata geçirmesini bekliyoruz açıklamalarında bulundu.